böyle bir sevmek. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Yağmur giyerlerdi sonbaharla bir. Azıcık okşasam, sanki çocuktular. Bıraksam, korkudan gözleri sislenir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek, görülmemiştir. Hayır, sanmayın ki beni unuttular. Hala ara sıra mektupları gelir gerçek değildiler. Birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınları sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Yalnızlıklarımda elimden tuttular. Uzak fısıltıları içimi ürpertir. Sanki gökyüzünde bir buluttular. Nereye kayboldular şimdi kim bilir. Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemişti.